Bodrum'a, Antalya'ya, her şey dahil otellere giderken içinden geçtiğiniz cennet. Arabayla önünden hızla geçtiğiniz, camdan dışarı şöyle bir baktığınız, burada da hayat var mı ki deyip geçtiğiniz yer var ya, işte orası Küçükkuyu. Eminim birçok Çanakkale'li bile yaşadığı kentin bu kıyı kasabasını görmeden koşa koşa kendini havuzbaşı animasyonlarına, sınırsız açık büfe kuyruklarına atmıştır. Zeus'un kahvaltı ettiği dağın eteğinden geçip kahvaltıda kısır yumurta sıkıştıranlara selam olsun. İşte o göz ucuyla bakılıp geçilen yer. Mitolojinin göbeği, tarih kokan taşların altın pususu. Afrodit'in güzelliğini geri kazandığı su, Homeros'un kaleminden çıkan destanın coğrafyası. Zeytinin gölgesinde 100 yıllık göç hikayelerinin mayalandığı yerdir Küçükkuyu. Ama sen her şey dahil sandığın otelde, çorba makinesinin başında sıra beklerken bu topraklar sana içerleniyor, haberin olsun. Bu belgesel sadece bir kasabayı anlatmıyor. Unutulmuş bir hafızayı, üstü toprakla örtülmüş anıları kazıyor. Çünkü Küçükkuyu sadece deniz değil. Kökleri mitolojiye, dalları mübadeleye, meyveleri çalışkan insanların alın terine uzanan bir çınar. Masal gibi başlar her şey. Homeros'un dizelerinde İda Dağı. Zeus'un kahvaltı sofrası kekik, zeytin ve özgürlükle kurulu. Burası Gargaron, yani bugünkü Küçükkuyu. Şimdi fast food uğruna çocuklara zeytini bile unutturan nesle ne anlatalım ki? Osmanlı döneminde barış vardı bu sokaklarda. Rum'la Türk aynı sofradaydı. Ama savaş geldi, mübadele geldi. Girit'ten, Midilli'den gelen insanlar taş evlere yerleşti. Kalan hatıralarla yeni hayat kurdu. Bugün bazıları 3 günlük tatilde yerli halk kim diye sorsa cevap veremez. Çünkü o hikayeyi dinlememiştir hiç. Köy imamı ile papazın gecenin bir yarısı muska paylaşması. Bugün sosyal medyada paylaşsan 10.000 yorum gelir. Yok artık. Ama öyleydi. İnsanlık vardı. İnançlar yan yana yaşardı. Şimdi birisi ezanla çanı aynı kareye koysa linç yer. Elektrik yok ama aydınlık var. Öğrenme isteği var. Molvalıların jeneratöründen evlere ışık giderdi. Ve sonra Atatürk geldi. Çocuklara umut, halka ışık oldu. Bugün hala o jeneratör yetmedi diye ah edenler var. Ama biz hala karanlık odalardan medet umarız. Vapurla İstanbul'a yağ varilleriyle gidenler. Terzi Hüseyin amcanın gözlerinden akan tarih. Şimdi öyle mi diyen varsa gelsin bir bardak demli çay eşliğinde anlatalım. Çünkü o gözler bugünün photoshoplu hayatına meydan okur. 1989'da Küçükkuyu belediye oldu. İlk başkan Cemali Burnaz. Çöpçü Nedim'le ve bir at arabasıyla başlıyor hizmete. Şimdi belediye başkanı adayı olmak için ajansla çalışanlar var. O zaman gönülle seçilirdi. Şimdi reklam bütçesiyle. Bugün sahilinde yürürken denizin kokusuna tarih karışır. Ama sen telefon ekranına gömülmüşsen hiçbirini görmezsin. Ayasu armudu, sabunhaneler, mektepler. Hepsi bir bellek. Ama bazıları için sadece bir Instagram filtresi. Küçükkuyu bir yer değil. Küçükkuyu bir vicdan. Bir halkın, bir tarihin, bir kültürün belleği. Denizin üstünde süzülen bir martı, fonda buzuki ile karışık ağıt. Küçükkuyu, zamana direnmiş ama görmezden gelinmiş bir güzelliğin adıdır. Ve biz şimdi o sesi geri çağırıyoruz.